Hepiniz çok güzelsiniz.
Teşekkür ederiz. O senin güzelliğin.
Hepiniz bileziklere bakıyorsunuz. Gözünüzü onlardan alamıyorsunuz. Bu ne Rabia?
Evet, harika bir şey.
Bu ne? 80 altın bilezik. Tam 20 bölüm sürecek bir serüvenden bahsediyoruz. Eleme olmayacak. Her gün bir çeyreğimiz var. En çok çeyreği toplayan büyük ödülün sahibi olur.
Aynen.
Hazır mıyız gelinlere? O zaman 6. sezonun ilk finalistini çağırıyorum. Damla Çınar huzurlarınızda. Gelinine aşık bu kayınvalidem Damla.
Merhaba.
Prensesler gibi girdin.
Aynen.
Bugün özel bir gün çünkü.
Bugün ne özel gün hem de nasıl özel bir gün.
Evet.
Başka gelinlerim de var. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman 6. sezonun ikinci finalisti Kıymet Çoban. Yemin ederim gümbür gümbür girdin.
Bugün benim günüm.
Işıl ışılsın, şahanesin.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hazırsak Gelinim Mutfakta'nın 3. finalisti Zeynep Kalyon. Manken gelinim.
Aynen.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şahanesin. O nasıl bir asalet öyle?
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Burada 6 hanımefendi var, değer verdiğim. Birbirinizden güzelsiniz.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Kayınvalidelerim de çok güzel. Gerçekten tebrik ediyorum. Şahane hazırlanmışsınız. Bir kişi eksik burada.
Evet.
İnanılmaz merak ediyorsunuz değil mi? Hadi
Evet.
Tabii,
kabul edin.
Evet.
ediyoruz.
Evet.
Çatır çatır çatlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Anlamıyoruz diyelim canım.
<laughs> Kabul et, dün gece uyuyamadın değil mi Rabia?
Aynen. Aynen doğru. Merak ediyorum.
Kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor?
Evet.
Ne?
Anam, ne oluyor?
Hadi.
Şampiyon geliyor.
Şampiyon mu?
Şampiyon geliyor.
Hani şampiyon olduktan sonra bir daha gelin diyordu.
Ben bilmem.
Aa.
Bak işte hadi.
Kim geliyor biliyor musunuz?
Yok.
O bir sarışın.
Aa.
Tuğba.
O bir mutfak robotu.
Tuğba mı?
Aa.
Tuğba mı?
Bilmem.
Buraların tozunu çok yutmuş biri.
Allah Allah.
Aa.
Aa, Aysun bence.
Bu sezonun 4. finalisti Başak Kuvel. O bir efsane. Alkış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelin kaynanaya benzermiş. Bayağı bayağı.
Evet, çok benzetiyorlar bizi.
Çok tatlısınız.
Sokağa çıkınca da benzetiyorlar.
Başak, sen birinci sezonda buraların tozunu attırmış bir gelinsin.
Beraber çalar oynarız diye.
Bırak. Bunu koyalım buraya. Bak çok güzel. Burada kalsın.
Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular. Dikkat dikkat.
Bismillah.
Denetçi başı geldi. Ya Rabbi ya bu kız. Ağlama hat çe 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 çe. Gün gelir devran döner, senin de bir gün havan söner arkadaşım.
Bir bakayım bunun içindekileri boyutuna.
Bakma, buharda pişiyor şu an. Vaktim az kaldı. Ay!
Atsana lavabonun içine.
Elif'in nazarına geldim.
Ay Başak.
Başak kendini kaybediyor.
Keşke bugün puanları biz verseydik.
Vallahi ya. O jeli ellerinle bulaşık mı yıkadın? E hala en olasın. Üzülere sakladın.
Hakimsin buralara. Uzun süredir ekranda yoksunuz.
Evet.
Duydum ki bizi çok özlemişsiniz.
Çok.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş
Evinize geldiniz zaten.
Evet, aynen öyle.
80 bilezikle ilgili fikrinizi merak ediyorum. Büyük ödülle ilgili.
Ay.
Bomba gibi geldik. İnşallah bilezikleri alıp gideceğiz.
Şampiyon oluyorsun. Bilezikleri alıyorsan şampiyon da oluyorsun.
Şampiyon olacağım. Evet, şampiyon olacağım.
Gitmeye geldik.
Kızlar beni görünce ne oldu? Hepinizin suratı buz kesti. E tabii ben de sizin yerinizde olsaydım size hak verirdim.
Başak'cığım, senin gelmen beni hiçbir şekilde korkutmadı. Çünkü ben kendimden o kadar eminim ki 6. sezonun şampiyonu ben olacağım.
Kayınvalidemizi alkışlarla tezgahına götürelim.
Tamam.
Buyurun. Başak, resimlerini koy. Ben anons edince gel.
Tamamdır. Anneciğim şöyle.
Ver kızım.
Hazırsanız bu sezonun 4. finalisti Başak Kuvel. Çok tatlısın. Bize bir sarışın lazımdı.
Evet.
Kabul edin.
Üç esmere doğru.
Kadro tamamlandığına göre bir daha hatırlatıyorum. 20 bölüm eleme olmadan en çok çeyreği toplayan büyük ödülün ve dahası 6. sezon şampiyonluk ünvanının sahibi olur.
En çok çeyrek kimdeyse bakacağız şöyle yakasına ve 50 bilezik o gelinimin olacak. İkinci de boş gitmeyecek.
Aynen.
İkinci de tam 30 altın bilezik kazanacak. Gelinim Mutfakta'ya yakışır bir final olsun. Hepiniz çok iddialısınız. Buraya hakimsiniz. Çok tecrübelisiniz. Acemi hiç kimse yok. Yok alışamadım da odur budur yok.